Merhabalar, MasterCam 2017 Freze Takım Yolları eğitimine hoş geldiniz. Bugün sizlerle küre formlu bir parçayı işleyeceğiz. Küre formlu parçayı kaba talaşta kontür yöntemini kullanacağız. İnce talaşta ise radyal yöntemini kullanacağız. Radyal takım yollarını. Planes seçtiğimde işlem eksenimin, Z ekseninin istediğim doğrultuda olmadığını görüyorum. Bunun için yeni bir plane oluşturacağım. Sıfır noktasına ikonumu sabitledim. Z eksenimi yukarı doğru çeviriyorum. Bakın, Z ekseni eğer şu dairenin dışından çevirirseniz dairenin derecelerinin ondalıklı olarak hareket ettiğini, içeriden çevirdiğinizde ise daire dereceleri daha beşerli derecelerle hareket ettiğini göreceksiniz. 90 dereceye yukarı doğru Z eksenimi ayarladım. Bu arada yeni plane'im çıktı. VCS 0 noktamı sabitledim. Toolpath menüme geldim. Machine Mill Default genel takım yolları olarak seçtim. Stock Setup'tan Bounding Box kısmından parçamı seçmem isteniyor. Parçamı seçtim. Dikkat ederseniz parçamın stoğu minimum ölçülerde belirlenmiş oldu. Mastercam %100, parçamın yüksekliğini ise 60 mm olarak hesapladı. Parçamı daha önce söylediğim gibi Mill Toolpath, freze takım yolları, rough, kontür mantığıyla işleyeceğim. Parçamı seçiyorum. Seçtikten sonra End Selection dedim. Show'la işleyeceğimiz parçayı görebiliriz. Containment kısmından istersek işlem sınırları belirleyebiliriz. Approximate Starting Point kısmından işleme başlayacağımız noktayı seçebiliriz. Surface Rough Contour ekranım geldi. İşleyeceğim takımı seçiyorum.
Shoulder mill 40 mm çapında. Bir nolu takımım, bir nolu offset'im. Feed rate'im 800 mm bölü dakika. Spindle'ım 2000 devir. Retract geri çıkış ilerlemem 200 mm bölü dakika. Dalış ilerlemem ise 200 mm bölü dakika olarak seçtim. Home Position kısmında istediğiniz ekseni istediğiniz ölçülerde ayarlayabilirsiniz. Surface parametrelerinde Feed Plane emniyetli yüzey, Retract geri çekilme, Stock to Leave kaba talaşta ince talaşa bırakacağınız ölçü. Ben bunun için 0.1 milimetrelik bir ölçü bırakacağım. Type kısmında uç kısmı yuvarlak küre olan takımlarda ise radius merkezini seçebilirsiniz ölçü olarak. Bizim takımımız zaten düz alınlı bir takım. Buna gerek yok. Kontür parametrelerinde ise total tolerans binde 25. Bunu azalttıkça daha çok, daha hassas takım yolları oluşacaktır. Bunu yükselttikçe de daha kaba takım yolları oluşacaktır. Maksimum step down, dikey ilerleme, dikey talaşlar ikişer milimetre. Clamp dönüş yönüne paralel, dönüş yönü doğrultusunda ilerlemeli bir kesmeyi ifade eder. Zigzag ya da tek yönlü kesme. Transition takım yolları arasındaki geometriyi ifade eder. Bizim için broken uygun bir takım yolu geçişidir. Kesme yollarını optimize et seçeneğine tıklıyorum. Cut Depths'ten ise Absolute minimum yüksekliği 10 mm, maksimum yüksekliği ise 60 mm olarak belirliyorum. Gap Settings'ten boşta takım yollarını ayarlayabilirsiniz. Kabul ediyorum. Dikkat ederseniz 10 mm ile 60 mm arasında bir takım yolu oluşturdu. Bunun simülasyonunu görmek istiyorum. Görsel simülasyon.
40 mm çapındaki takım dalış yaptı. Görsel olarak ikişer milimetrelik derinliklerle aldığı talaşı görebiliyoruz. Hızlı, boşta hareketleri olmayan ideal bir kesme yöntemi. Merdiven şeklinde talaşlar alınıyor. Bu işlemin toplam süresi yaklaşık 12 dakika. Gayet stabil, olması gereken gibi bir işleme yöntemi. Simülasyonumu yarıda kesiyorum vakit kaybetmemek için. Benim için uygun bir işlem yöntemi. Şimdilik kaba talaş takım yollarımı kaldırdım. Mill Toolpath Finish Radial yöntemini kullanacağım finish için. Seçtim parçamı. Yeni bir takım belirliyorum. Bu takımın 6 milimetrelik küre uçlu bir takım olmasını istiyorum. Bu benim 2 nolu takımım. 2 nolu offset'im. Feed rate'im 900 milimetre bölü dakika. Spindle'ım 2200 devir. Dalış ilerlemem 300. Çıkış ilerlemem 300 mm bölü dakika. Surface parametrelerinde retract'ı finish'te bir miktar düşürüyorum. Bu bizim takım yollarının daha kısa olmasını sağlayacaktır. Daha kısa zamanda işlememizi sağlayacaktır. Finish kısmında ise Start noktası içeriden dışarıdan. Maximum Angle dediği kısım 360 dereceyi birer derecelik açılarla işleyecek. Toplam açı 360. Start offset distance dediği kürenin tepesinde bir yuvarlak hat, yuvarlak bir alan bırakacak. Bu daha çok delik parçaların işlenmesinde kullanılır. Boşta takım yollarını azaltmak için. Buraya daha sonra tekrar geleceğim. Boştaki hareketleri optimize et. Benden bir radyal başlama noktası istiyor. Bunun için orta noktayı seçiyorum. Dikkat ederseniz takım yollarım çıktı. Simülasyonuna bakalım. Takım 1 derecelik açılarla radyal şekilde parçamı işliyor. Ancak burada bakın yuvarlak bir alanı bıraktı. Az önce bahsettiğim konu buydu. 5 milimetre yarıçapında bir alanı delik alanı olarak bıraktı. Ben tekrar parametrelerime dönüp buradaki 5 milimetreyi 0 olarak değiştiriyorum. Tekrar takım yollarımı hesaplattığımda dikkat ederseniz burada herhangi bir işlenmemiş alan kalmadı. Takım yollarımı birleştiriyorum. Kaba talaş ve ince talaş olarak görsel simülasyonuma tekrar bakıyorum. Toplam 46 dakikalık bir sürede bu parçayı kaba talaş ve ince talaşı olmak kaydıyla işleyebiliyoruz.
Dikkat ederseniz 2000 devir bölü dakikalık bir ilerleme ile left, soldan bir hareket yönüyle parça kaba talaş şeklinde işleniyor. Takımımız shoulder, operasyonumuz surface rough, kontür. Kontür işlemimiz gayet uygun, merdivensi bir yapıyla işleniyor. Takım boşta hareketleri minimum düzeyde. Tabana 10 mm kalana kadar işleyecek. Çünkü kaba talaş yolunda, takım yollarında 10 mm ile sınırlandırmıştım yüksekliği. Bundan dolayı 10 mm kala bitirecek. Alt taban 10 mm yüksekliği. Kaba talaşımız bitti. Birer derecelik açılarla finishimiz yapılıyor. İşlem tarzı gayet güzel. Uygulanabilir bir prosedür. İdeal kesmeler görünüyor. Simülasyonla daha fazla vaktinizi almayacağım. Parçama geçelim. G kodlarını alıyorum.
G kodları üzerinde post prosedürünüzü ayarlayabilir. İstediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Uygun G kodlarını aldım. Bu tür parçaları bu tür prosedür yöntemleriyle, operasyonlarla denemenizi tavsiye ediyorum. Bir başka eğitimde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Beğenilerinizi esirgemeyin. Abone olun. Teşekkürler.